Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün pratik lezzetler serisiyle devam ediyoruz arkadaşlar. A yüz bir marketten satın almış olduğumuz Tayaş şu şekilde Choco Mint ile karşınızdayım. Öncesinde de biz alıp denemiştik arkadaşlar. Ee, gerçekten misafirlere falan da yazın gelenlere de ikram ettik. Çok beğenilmişti. Sizlere de fikir olursa diye paylaşalım istedik. Ee, on bir doksan beşti fiyatı. Nane aromalı, kakaolu, krema dolgulu sert şeker diyor arkadaşlar. Şöyle çayın yanında, kahvenin yanında ya da gelen misafirlere kolonya ile ikram edebileceğiniz güzel, pratik bir lezzet arkadaşlar. Hemen açalım. Şimdi minik kuzucuk da bize bu konuda yardım etsin. Şöyle arkadaşlar hepsini döküyoruz. İçerisinden bayağı da çıkıyor arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bir tanesini de sizler için açalım. Hem içini görmüş olursunuz. Şöyle. Hem de içeriğini de görmüş olursunuz arkadaşlar. Çünkü dışı naneli, içerisi böyle çikolatalı arkadaşlar. Krema dolgulu, kakaolu güzel bir lezzet. Hemen bu konuda da bize mini kuzucuk yardımcı olsun. İçerisinden de yetmiş adet çıkıyor arkadaşlar. Şöyle cam bir şeker. Görüyorsunuz zaten iç dolgusunda. Şöyle arkadaşlar kakaolu, kremalı, dolgulu müthiş bir lezzet. Şimdi hemen kıralım. İşte arkadaşlar içeriğindeki kısım da böyle. Yani dışı sizi ferahlatıyor. İçerisinden de güzel böyle çikolata tadı geliyor arkadaşlar. Kakaolu. O tat gelince muhteşem oluyor. Yani iki lezzet bir arada güzel kullanılmış arkadaşlar. Biz beğendik. Umarım sizlere de fikir olur. Beğenirsiniz. Hoşunuza gider. Her gün yayındayız. Evimizde, mutfağımızda yaptığımız tarifler, sunumlar yanı sıra pratik lezzetleri de deniyoruz.
Yaptığımız alışverişleri de çekiyoruz arkadaşlar. Sizlere fikir olursa diye. Zaten en güzel kazancımız siz değerli arkadaşlar dostlar ediniyor olmak oluyor. Yanımızda olan beğeni yorumlarıyla desteğini esirgemeyen herkese, tüm can dostlara selamlar, sevgiler, saygılar yolluyoruz. İyi ki varsınız, cansınız. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.